Gidecek de o yüzden.
Nasıl, yemekleri beğendik mi? Afiyet olsun. Rahat olma kızım, rahat olma. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Sağ ol, Allah razı olsun. Ağalardan mısın? Sizde de bir şeylik ağalık var değil mi? Sen de mi ilahiyat kızı? Matematik. Burayı sadece bir otel gibi kullanmayın. Kendinizi hem okuduğunuz bölümle ilgili yetiştirin, iyi yetiştirin. Hem de hayatla ilgili de şehri de kullanın. Sevgili arkadaşlar, okuduğunuz şehir önemli bir şehir. Şu anda ikamet ettiğiniz bu şehir Diyarbakır, bölgenin en önemli şehridir. Bölge dediğim sadece Türkiye Cumhuriyeti sınırlarını kastetmiyorum. Diyarbakır bu coğrafyanın İslam medeniyetinin ilk şehridir. Diyarbakır'ın fethi 639'dur. Kudüs'ün fethi ne zaman? 638. Yani Kudüs'ten bir yıl sonra Hazreti Ömer döneminde Diyarbakır İslam'la şereflenmiş ve o gün bugündür 1382 yıldır Diyarbakır İslam yurdudur. Diyarbakır'ın semalarında 1382 yıldır kesintisiz ezan-ı Muhammedi okunur. Ayağınıza gelmiş. Cezeri'nin muhteşem makinaları sergisi. Kim Cezeri? Diyarbakır'da Artuklu Sarayı'nda 25 sene baş mühendislik yapmış. Cezeri zaten Cizreli ama Cizre de o dönemde Diyarbakır'a bağlı. Bu bölgenin genel ismi Cezeri. Diyarbakırlı bir bilim insanı 800 yıl önce makinalar icat ediyor. Bugün bile anlamamız zor olan sibernetiğin ve robotiğin babası sayılıyor dünyada. Böyle bir bilim insanı bu şehirde 25 sene baş mühendislik yapmış. İçkale'deki Artuklu Sarayı'nda ve o günkü sultanlara, padişahlara, neyse devlet yöneticilerine makinalar yapıyor. Akla durgunluk verecek zamanına göre makinalar. Şimdi Diyarbakır'da öğrenciyiz. 2 aydır bu sergi ayağınıza gelmiş, İstanbul'dan buraya gelmiş. Gidip görmezseniz emin olun eğitiminiz yarım kalır. Şehri okuyun dediğim o.
Şehri okumasanız şehir sizi okumaz. Önce sizin şehre dönüp bakmanız lazım. Gerçekten bizim öğrencilik yıllarımızla mukayese edilemeyecek kadar iyileşme var. Allah'a hamdolsun. Devletimizin imkanları var. Gençlik ve Spor Bakanlığımız da gerçekten bir gençlik bakanlığı. Gençlerin Türkiye'deki her türlü sorunuyla yakından ilgileniyor ki üniversite öğrencilerinin barınma ve beslenme sorunu gençlik için önemli sorunlardan bir tanesi. Bunun çözümüyle ilgili de şu anda Türkiye'nin genelinde de var, bizde de var. Bir seferberlik var. İnşallah yeter ki siz sevgili gençlerimiz okusunlar, iyi yetişsinler. Hem kendileri için, hem aileleri için, hem ülkeleri için faydalı insan olsunlar. Bütün gayemiz, bütün çabamız bu yönde. Siz de Allah'a hamdolsun. İyi çocuklarsınız, iyi gençlersiniz. Biz sizden memnunuz. Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde okuyan bütün çocuklardan memnunuz, gençlerden memnunuz. Şu anda bizi hiç yormadınız. Allah'a hamdolsun. Huzur var, üniversitemizde huzur var, şehrimizde huzur var. Rabbim huzurumuzu, mutluluğumuzu da bozmasın. Yeni kalanlardan bu işlerle uğraşan var mı bilmiyorum ama muhteşem olmuş. Çok teşekkür ediyorum. İftarı yaptık. Allah kabul etsin.
Amin.
Ama devletin katkısı zaten bütün yemek paranız değil. O katkı olarak veriyor devlet zaten onu. Kızım. Şikayetleri ciddiye almak, hijyen konusunda, lezzet konusunda ve sıra konusunda iyileşmeler yapmak.
Biz de takip edeceğiz Sayın Valim.
Müdür Bey de takip edecek. Kurmasa ne yapıyoruz? Çıt çıt, çıt çıt atıyorsunuz. Şehirdeki toplu taşıma daha iyi hale gelecek bu 58 otobüsle. Onu hemen not al Uğur Bey, orada bir lamba taktıralım hemen.
Tamam efendim.
Hemen bir lamba taktıralım. Şöyle Çiğdem, sana şöyle söz vereyim. Bundan sonra toplu taşıma gelen zammı öğrencilere yansıtmama sözü vereyim sana. Tamam. Tamam. Bu akşam sizinle olmak benim için keyifliydi, güzeldi. Ama söz veriyorum, Ramazan'dan sonra bir akşam gelip dertleşelim, sohbet edelim inşallah. Ya o zaman bütün işi bitirmem lazım.
Böyle kapımız açık size.
İyi, Allah razı olsun.
Size zahmet biraz arkadaşlarımız da tamam.
Hadi çocuklar, başarılar diliyorum hepinize.